Merhabalar, yeni haftanın yatırım reçetesine hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta piyasalarda neler olduğuna kısa bir göz atalım ve yeni haftada bizi neler heyecanlandıracak hep birlikte bakalım. Kripto ile başlıyoruz. Bitcoin bu hafta rekor tazeledi. A B D'nin dijital varlıklar için düzenlemeleri yakında kabul edeceğine dair artan iyimserlik yükselişi tetikledi. Hafta içerisinde en büyük kripto para birimi Trump'ın göreve geldiği yirmi Ocak'ta görülen rekor seviyeyi de aşarak yüzde iki artışla yüz dokuz bin dört yüz doları test etti ve ardından yeni rekor seviye olan yüz on bir bin dokuz yüz elli üç doları gördü. Piyasa değeri bakımından ikinci sırada yer alan Ethereum'un fiyatı da hafta içerisinde yaklaşık yüzde üç nokta altmış değer kazanarak iki bin beş yüz altmış dört dolara yükseldi. Bitcoin yeni bir zirve yapmışken tarihsel verilere ve Bitcoin halvingine kısaca değinelim. Örneklemek gerekirse Bitcoin her dört yılda bir biraz ödül dağıtan bir kumbara gibi çalışıyor. Bu ödül Bitcoin işlemlerini onaylayan ve ağı ayakta tutan madencilere veriliyor. Ancak bu ödül sonsuz değil. Bitcoin'in kurucusu Satoshi Nakamoto, sistemin sonsuza kadar yeni Bitcoin üretmemesi için şöyle bir kural koydu. Her dört yılda bir bu ödül yarıya düşecek. İşte bu olaya halving yani yarılanma deniyor. Böylece Bitcoin'in arzı azalıyor ancak talep devam ediyor. Bu durumda fiyatın artmasına sebep oluyor ki tarihsel verilere baktığımızda her defasında böyle olduğunu görüyoruz. Halving, Bitcoin'in doğasında var olan enflasyona karşı tasarlanmış bir sistem. Devletler para basabilir ama Bitcoin'de arz otomatik olarak kısılıyor. Bu da onu dijital altın gibi değerli kılıyor. Biraz grafik üzerinden bakmak gerekirse, ilk halving dönemi Kasım iki bin on iki idi. Bitcoin bu dönemde yalnızca on iki dolardı. Halving'in ardından bir yıl içinde bin yüz altmış üç dolara kadar yükseldi. Ardından Temmuz iki bin on altı, ikinci halving dönemiydi ve Bitcoin yaklaşık altı yüz elli dolar civarındaydı. Yaklaşık on sekiz ay sonra on dokuz bin yedi yüz dolar seviyesine yükselerek yeni bir rekor kırdı. Üçüncü halving dönemi Mayıs iki bin yirmi oldu ve Bitcoin bu dönemde dokuz bin dolar seviyelerindeydi. Yine yaklaşık on sekiz ay sonra yeni zirvesi olan altmış dokuz bin dolar seviyesine ulaştı. Son halving dönemi ise Nisan iki bin yirmi dört oldu. Bu dönemde yaklaşık yetmiş bin dolar seviyelerinde olan Bitcoin yükselişini sürdürüyor. Henüz etkisinin devam ettiği düşünülüyor. Bitcoin'in bu haftaki yeni zirvesi bize devamı gelir mi sorusunu sorduruyor. Ortalama on yedi on sekiz ayda yeni zirveler gördüğüne bakılarak yükselişin devam edeceği yorumu belki yapılabilir. Sırada altın var. Hafta boyunca yatırımcıların güvenli liman arayışı artarken altına olan talep de güçlendi. Altın fiyatları hafta boyunca yukarı yönlü hareket etti ve Cuma günü Trump'ın yeni açıklamalarıyla yükselişini sürdürdü.
Trump, bir Haziran'dan itibaren Avrupa Birliği menşeli ürünlere doğrudan yüzde elli oranında vergi konulması yönünde bir çağrıda bulundu. Trump'ın açıklamalarıyla yeniden alevlenen ticaret gerilimi altın fiyatlarını yukarı itti ve gram altın Cuma günü dört bin iki yüz yirmi iki liraya yükseldi. Altının ons fiyatı da üç bin üç yüz altmış altı dolara ulaştı. Yeni haftada ticaret gerilimlerinin sürmesi beklentisi ve teknik seviyelerin yukarı yönlü görünüm sergilemesi altın fiyatlarının yeni haftada yükseliş ihtimalini destekleyebilir. Sırada Borsa İstanbul var. BIST yüz endeksi haftaya dokuz bin altı yüz puan seviyelerinde başladı. Ancak hafta boyunca düşüş yaşadı ve haftayı dokuz bin üç yüz elli altı puandan kapattı. Hafta içinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yeni enflasyon raporu açıklandı. Rapora göre iki bin yirmi beş yıl sonu enflasyon tahmini yine yüzde yirmi dört olarak bırakıldı. Yani bu tahminde herhangi bir değişiklik yapılmadı. Ayrıca tahmin aralığı da yüzde on dokuz ile yirmi dokuz arasında konularak sabit tutuldu. Bu durum Merkez Bankası'nın enflasyonla mücadeledeki kararlılığını sürdürdüğünü gösteriyor. Ancak raporda bazı detaylar dikkat çekici. Örneğin işlenmemiş gıda, yani sebze, meyve gibi doğrudan tüketiciye ulaşan ürünlerde fiyat artışı beklendiği için gıda enflasyonu tahmini yukarı yönlü güncellendi. Buna karşılık küresel büyüme ve petrol fiyatlarına dair beklentiler biraz düşürüldü. Bu artı ve eksi etkiler birbirini dengelediği için genel enflasyon tahmini sabit kaldı. Peki bu gelişmeler Borsa İstanbul'u nasıl etkiler? Merkez Bankası'nın enflasyon raporu kısa vadede piyasada biraz baskı yaratsa da orta vadede enflasyonun kontrol altına alınacağına dair güven tesis ederse Borsa İstanbul için olumlu bir zemin hazırlayabilir. Özellikle sıkı para politikası sonucunda iki bin yirmi beş yılında faizlerin kademeli olarak indirileceği yönünde bir beklenti oluşursa bu durum hisse senetleri için güçlü bir katalizör olabilir. Yeni haftada BIST yüz endeksinde teknik olarak takip edilecek önemli seviyeler dokuz bin iki yüz elli puan destek, dokuz bin dört yüz elli puan ise direnç olarak öne çıkıyor. Yani bu aralıkta kalıp kalmayacağı piyasanın yönü açısından kritik olacak. Döviz cephesine bakacak olursak, döviz cephesinde sakin bir hafta yaşandı. Dolar kuru otuz dokuz nokta sıfır iki seviyesine yükseldi. Yabancı yatırımcıların tahvil alımlarına devam etmesi döviz talebini bir ölçüde dengelerken T L'nin değer kaybını yavaşlatan önemli bir faktör oldu. Türkiye'nin risk primini gösteren C D S oranlarında hafif bir artış görülse de bu seviye son bir ayın zirvesinin oldukça altında kaldı. Bu da yatırımcıların Türkiye'ye yönelik algısında bir miktar iyileşme olduğunu gösteriyor. Ancak yine de piyasalardaki bu iyimserliğin kalıcı olup olmayacağı, önümüzdeki ekonomik veriler, küresel piyasalardaki gelişmeler ve jeopolitik riskler tarafından şekillenecek. Bu yüzden döviz kurlarında dalgalanmalar devam edebilir, yatırımcıların temkinli olması faydalı olacaktır. Son olarak yeni haftada nelere dikkat edeceğimize değinelim. Altın. Jeopolitik risklerin canlı kalması ve teknik görünüm altın fiyatlarını yukarı yönlü destekleyebilir.
Dolar otuz sekiz nokta doksan otuz sekiz buçuk aralığı önemli. Bu bandın dışına çıkılması kurda yeni yönün sinyali olabilir. Borsa İstanbul orta vadeli iyimserlik korunuyor. Fakat kısa vadede dokuz bin iki yüz elli puan seviyesi kritik bir destek. Bitcoin yükseliş ivmesi korunursa halving sonrası yeni zirveler görmemiz olası. Bu haftalık yatırım reçetemiz bu kadar. Sorularınızı yorumlara bırakmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.